Herkese merhaba. Bugün sizlere bahsedeceğim kitap Ekim ayında yayınladığımız Dimitris Mamalukas'ın Stephen King Gibi Öldürmek isimli kitabı. Bu kitabın en önemli özelliği korku ve polisiye romanların en önemli isimlerinden biri olan Stephen King ile ilgili olması. Kitaptaki ana karakterlerden en öne çıkan isim olan Raymond, yine kendisi gibi birer King tutkunu olan Brian, Ian ve Jake ile birlikte günlerini King kitaplarını toplamakla geçirirler. Kimisi iş yaşamı dışındaki hayatını King kitaplarını toplamakla geçirirken, kimisinin ise direkt işi King kitapları ve onun kitaplarıyla, romanlarıyla örülü dünyasıdır. Bu dört arkadaş günlerini sakin ve tatlı heyecanlarla geçirirken beklenmedik gelişmeler ve cinayetlerle hayatları sarsılır ve kendilerini King kitapları ve onların karakterleriyle örülü bir dünyanın içerisinde bulurlar. Stephen King'in kült olmuş belli başlı eserlerine referans veren bu kitap, salt bir polisiye olmanın ötesinde bir edebi polisiye. Herkese iyi okumalar.